Hamza.
Ha Liz, hoş geldin.
Sorry honey, I'm late. Kusura bakma, trafik çok dolu.
<laughs> Senin ben o dolu dolu diyen dillerini yerim be. Bunlar senin, ben kalbimin bahçesinden topladım.
Thank you. Teşekkür. Çok güzeller.
Senin eline de çok yakıştılar ama senden güzel değiller tabii.
What?
Yani you are o kadar beautiful ki bunlar halt et, yani senden daha güzel değil.
Akşama izin aldın sen? Olsun. Üzme kendini. Yine de çok eğleneceğiz.
<laughs> Eyvallah. Ne yapacağız? Nereye gidiyoruz?
Surprise.
Ama Liz vallahi hep sürpriz, hep sürpriz. Yani çatlayacağım meraktan ya. Buna bu.
Cake. Matt için aldım.
Ya biz Nick'ten yeni kurtulduk. Şimdi bir de Matt mi çıktı başımıza? Hep sürpriz.
No, Matt öyle değil. He's living in Istanbul. Benim friend.
Bu muydu sürpriz? Matt'le kek yiyeceğiz. Vallahi Liz'im sen beni artık kekliyorsun gibime geliyor.
Matt and wife. Yemeğe çağırdı bizi.
Aa, wife'ı, karısı, hanımı yani. Yenge canım, yenge. Ya öyle desene papatyam ya. Yani tabii ki kimle kek yiyeceğiz? Matt'le yiyeceğiz. Ben ne bileyim Matt'in evli olduğunu ya.
Evet, karısı var. Ben yeni öğrendim. Bilmiyordum. Surprise dedi.
Yine sürpriz. Hep sürpriz, hep sürpriz. Ya bir sürprizdir aldı gidiyor Liz'im. Ya başka zaman gitsek.
Lütfen. Seni söyledim. Çok merak etti. Tanıştırmak istedi.
Anladım tamam da Liz canım yani hani ya ben bilseydim biraz daha ne bileyim İngilizce çalışırdım. Şimdi ben orada ne yapacağım? Herkes Amerikalı, ben böyle Türk. Ya nasıl muhabbet edeceğim? Ya tuzu uzatır mısınız? Nasıl deniyor? Onu bile hatırlamıyorum. Şimdi nasıl kek yiyeceğiz tuzsuz, yani tatsız? Ya Liz gitmesek olmaz mı be? Ha?
Don't be afraid. Ben yanındayım.
Ver birini ben taşıyayım. Ya süsler filan. Vallahi Liz bak yemin ediyorum ben çok gerildim. Ya afakanlar bastı be. Hiç bilmediğim ortamlar, insanlar. Oo!
Başka kimse yok. Matt ve his wife. Ben onu tanımıyor ama Matt'i seveceksin. Tanışmanı istiyorum.
Dur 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 Allah'ını seversen. Bak Allah'ın adını verdim basma. Dur. Ya Liz yemin ediyorum. Bak ben parti filan anlamam. Yemin ediyorum beni böyle parti marti bozar ya. Bak ne yaptı bak.
Hi. How are you?
You look so good.
Thank you.
Come inside, please. Please. Come inside. Please.
Hayır.
Come here. <laughs> Yes, please.
Efendim cümleten hello, I am Hamza. Nice to meet you.
Hoş geldin Hamza, ben Dilek.
Ana! Türk! <laughs> Buyurun, buyurun Türk Hanım. Ya, duydun mu Liz? Bak, Metin karı, Metin wife'ı Türkmüş. Dilekmiş adı. Dilek Türk adı zaten. Vallahi sizi tanıdığıma nasıl sevindim anlatamam Dilek Hanım. <laughs>
Nice to meet you too, Hamza. <laughs>
Hayır, hayır.
I'm sorry, I forgot. My wife, Dilek.
Yes.
Merhaba, ben memnun oldum.
Ben de.
Sen söylemedin bana eşinin Türk olduğunu.
<laughs> It's a big surprise, huh?
Harbiden büyük sürpriz oldu. Türk ya, bak ya, kurban olayım vallahi.
Siz nasıl diyor? Buyurun, buyurun. <laughs>
Çok iyi Türkçe konuşuyorsun Liz. Hamza sayesinde tabii.
Hamza da İngilizce öğreniyor.
Aşk insanı neler yaptırıyor. Gerçi Matt hala Türkçe öğrenemedi ya, neyse.
Ama sevgilim, ben de biliyor Hamza gibi.
Gibi değil sevgilim, kadar Hamza kadar.
Aa, ben bulaştırdım.
Bulaştırmak değil, karıştırıyorsun hani. Reçel bulaşır mesela.
<laughs>
Reçel demişken acıktınız mı? Ben masayı hazırlayayım.
<laughs> Estağfurullah canım, ben yardım edeyim size.
Teşekkür ederim. Sen zahmet etme. Yemekler tamam. Liz'le Matt de masayı hazırlar.
Yemek pişmedi. Dilek çok güzel yapıyor bir tane. Neydi? Kesir.
Kısır.
Aha, kesir.
Kısır.
Kesir.
<laughs>
<laughs>
Kısırı yemek sanıyor, sakın belli etme.
Liz, let's set the table.
Okay.
Siz nasıl diyor? Masa yapmak.
Kurmak. <laughs>
<laughs>
Oh be, vallahi de yani bir Türk'le tanışacağıma bu kadar sevineceğimi hiç tahmin etmezdim. Yani hakikaten ne mutlu Türk'üm diyene. <laughs>
Ben de çok sevindim. İnsan bazen kendini yabancı hissediyor.
Evet, yani zor oluyor ama galiba işte bu aşk dedikleri şey her şeyin üstesinden geliyor be. Dur Lizim dur. Bırak ben yaparım, ben yaparım, tamam.
Yapamıyorum. Ben yemek bilmiyor. Döküyor her şeyi.
Ya üzülme be arım balım, üzülme Lizim ya. Bak ben yapıyorum işte her şeyi. İdare ederiz bir süre, sen merak etme.
No, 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 don't. Ben yapar.
No, biz de yapacağız.
Enough? Okay, geç müzik aç. <laughs>
Okey, sağ olasın. İyi çocuk ha.
Oh. Şey.
Aa, ben bunu radyoda duydum. <laughs> Çok güzel.
Ha, güzeldir ya. Bunun sözleri de böyle çok manalıdır.
I know. Anladım biraz.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Arıza diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem.
Değişme.
Bu benim geçirdiğim en acayip ama en de çok güzel yılbaşı oldu Liz. Sağ olasın be.
<laughs> Benim için de.
Yeni yıla da birlikte girmeyi çok isterdim. Hani derler ya bütün yıl birlikte olmak için. Ha, keşke milenyuma birlikte gireydik ya. Vallahi 1000 yıl garanti olurdu. <laughs>
Çok isterdim. Ama biliyorum. Impossible.
Vallahi impossible dizim. Olsun be. Belki gelecek seneye be. Ha?
Değişmeden bir olmak. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.